Merhaba, videoma hoş geldiniz. Sıra dışı ölümlerden bahsedelim biraz. Başlayalım. bir. Coca-Cola hırsızlığı. Amerika'da bin dokuz yüz doksan beş yılında kola makinesinden bedava içecek almaya çalışan adam, makinenin fırlayan kutu kolanın kafasına isabet etmesi sonucu hayatını kaybetti. iki. Nazik Adam. on altıncı yüzyılda yemek bitmeden sofradan kalkılması hoş karşılanmazdı. Tycho Brahe davetli olduğu bir şölene gitmeden lavaboya gitmeyi unuttu. Astronot biliminde çağır yaratan Tycho Brahe isimli Danimarkalı bilim adamı lavaboya gitmediği için ölmüştür. üç. Nefesini tutan kadın. bin dokuz yüz seksen üç yılında Amerika'nın San Diego eyaletinde polisler tarafından hırsızlık yaparken yakalanan kadın eğer kendisini bırakmazlarsa ölene kadar nefesini tutacağını söyledi ve öldü. Iraklı bir terörist içinde bomba düzeneği olan bir paketi posta ile suikast adresine gönderdi. Paketin üzerinde yeteri kadar pul olmadığı için posta servisi paketi geri postalar. Paketi alan acemi terörist pakete bomba düzeneği kurduğunu unutarak paketi açar, bombanın patlaması sonucu parçalanarak ölür. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.